Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Teşkilatı'nda gündeme dair açıklamalarda bulunan C H P İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, tüm halk sağlıkla uğraşırken, siyaset bir gerilmeye doğru gidiyor. Son iki haftanın en önemli konusu yüz yirmi sekiz milyar dolar şeklinde konuştu.
Evet, ülkemizde son günlere doğru çok elzem, çok vahim işler de gündeme getiriliyor ve siyaset gerçekten özellikle tüm Türkiye halkı sağlıkla uğraşırken ama ne yazık ki gerçekten siyasette istenmeyecek kadar, istenmeyecek gibi bir sıkıntıya giriyor, bir gerilmeye doğru gidiyor. Evet, bu haftanın, geçtiğimiz iki haftanın en önemli konusu yüz yirmi sekiz milyar. Biz yüz yirmi sekiz milyar nerede diye soruyor tüm Cumhuriyet Halk Partililer ve tüm Türkiye'deki sağduyu kişiler. yüz yirmi sekiz, çeşitli açıklamalar geliyor tabii ki. yüz yirmi sekiz milyar kaybolmadı. yüz yirmi sekiz milyarın şuraya gitti, buraya gitti. Şimdi ciddi bir açıklama söz konusu değil. yüz yirmi sekiz milyar kaybolmaz. yüz yirmi sekiz milyar bir kuruş gibi yolda giderken düşürdüm, kayboldu. Kaybolmaz. O mutlaka yerini buldu. Ama nasıl buldu? Tüm Türkiye'nin beklediği soru da bu. yüz yirmi sekiz milyar ne oldu? Nereye gittik? Nerelerde? Bizim asıl sormak istediğimiz bu. Ve bunu da sormaya devam edeceğiz tabii ki. Ee, özellikle tüm Türkiye'deki bu yüz yirmi sekiz milyarla ilgili e, suç duyurusunda bulunma, pankartları kaldırma, hatta yüz yirmi sekiz rakamını çağrıştıracak hiçbir konuya e, girilmemesi ve suç teşkil edilmesi de çok garip bir olay elbette ki.
Turizmde Alanya'da istenmeyen olaylar olduğunu vurgulayan Karadağ, bu olaylar Covid on dokuza bağlanıyor. Bunlar ülke ekonomisine çok büyük zarar veriyor. yüz yirmi sekiz milyar doları ülkede yaşayan insanlara bölüştürdüğünüzde her vatandaşa on iki bin lira düşüyor ifadelerini kullandı.
Ee, ben özellikle bugünkü basın açıklamasını e, e, turizm konusunda e, Alanya'mızda çok e, gerçekten istenmeyen olaylar oluyor. Tabii ki bu olaylar e, Covid'e bağlanıyor, doğrudur. Bu olaylar Türkiye'nin ekonomisine yalnız çok çok büyük e, zararlar veriyor. Gene biraz önceki dediğim gibi eğer yüz yirmi sekiz milyarın bir tek açıklama yapacağım ne oluyor gibisinden, o da eğer ki yüz yirmi sekiz milyar seksen iki milyona Türkiye'deki yaşayan insanlar bölüştürülse her T C vatandaşına on iki bin lira bir para ile ancak dağıtımı söz konusu. Bu da çok büyük bir rakam, çok önemli bir rakam. Yani bu Covid'in atlatmamızdaki en önemli olaylardan bir tanesi. Covid olduğu zaman ülke fakir ama bir takım yerlerdeki paraların Merkez Bankası'ndaki rezervlerin nerede diye baktığın zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yıllık bütçesine eşit bir para. Yani bunu da sormak elbette ki bizim e, hakkımızdır diyorum.